Günaydın, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle mahallemiz tamamen kara büründü. Yollar kapandı, arabalar kaldı ve ben bitkilerimi almayacağımı söylemiştim içeriye. Fakat bu şuradaki emanet bitki için geçerli değildi. Bunu alacaktım. Fakat bunu da burada unuttum. Ay kırıldı bir şey. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Sizinle birlikte bunu nasıl tutabilirim? Bir parmağımla şöyle koydum hadi. Bunları alacaktım aslında. Bu biliyorsunuz arkadaşlar, bende emanet olan şöyle Esra Özdenoğlu'nun bitkileriydi. Tabii şöyle kağıt mağat hepsi ıslanmış. Yine de şöyle dursun da ben onu tazelerim. Şimdi bunu ben ne yapacağım? Şimdi bunu ben arkadaşlar öbür balkonda da bıraktım bazı bitkileri. Aslında bunu alacaktım emanet diye de. Ondan sonra şuna da keşke yağsaydı. Şöyle şu bitkileri çevireyim. Biraz da bunun bu taraflarına da yağsın. Veya kalsın, bilmiyorum yani. Şimdi yağınca çok mu iyi oluyor? Sakın benim yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Bazı bitkiler karı seviyor. Fakat bazı bitkiler kesinlikle sevmiyor. Bakın kesinlikle sevmiyor. O yüzden benim size tavsiyem, siz yine kendi bildiğiniz şeylere yapın. Kendi bildiğiniz doğrulara yapın. Bu arada bu da burada zavallıcık ilaç koymuşum. Böyle ilaç koyuyorum arkadaşlar. Birçoğunuza da koyuyorum. Mesela ben Şemsi Hanım'ın kargosuna ilacı koymayı unutmuşum. Şimdi ona ilk kargoda ilaç çıkartacağım. Nasıl oluyor, nasıl karışıklığa gidiyor. Gerçi onunla çift taraftan yazıştığımız için böyle bir sıkıntı olmuş. Bu bir şey ilaç göndermemişim. Bunu tabii ki telafi edeceğim. Şimdi arkadaşlar şunu ne yapacağım? Bitki böyle. Bakın donun örtüsü kardır. Eğer bir yerde don olayı olacaksa onun kar örter. Köylerde de biz lahanaları falan Şey yapardık. Annem lahanaların üstüne kar yağdıktan sonra onlar öyle dururdu, üstü buz tutardı. Altından açardık, lahanaları alırdık. Ama tabii ki sukulentleri böyle mecbur bekleteceğim. Üstünü temizlemeyeceğim. Kendi kendine erisin balkonun iç tarafında. Ondan sonra arkadaşlar oldu da hasar olan olursa onları değiştiririm. Bu bitkilerden hala var. Ama diyorum ya, yani illa emanetin bir tarafı eğrimi oluyor derler, ne derler. Öbür bitkilere de bakalım. Bunu götürelim buradan. Bunu nereye götüreceğiz? Onu da sizinle birlikte götürelim. Bu arada. Bu arada çok soğuk yok. Yani don olayı yok en azından. Şu an Kocaeli bölgesi birlerde falan. Bitkileri buralara getirdim. Bu bitkilerimi arkadaşlar, bunları yerinden kımıldatmadım. Renklerini alsın diye ki almaya başladı. Balkonun iç kısmında bunları bırakacağım. Yine söylüyorum, lütfen benim yaptığım bir şeyleri yapmayın. Oldu bitkilerinize zarar gelirse Fatma Hanım'ı dinlemiştik derseniz gerçekten üzülürüm. Ama ben böyle mi yapıyorum? Genelde kışları, şu arada şuraları da düzeltiyorum da, kışları genelde dışarıda bıraktığım birçok bitkim oluyor. Bu yüzden linç de alıyorum. Ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkesin bir tarzı vardır. Bu da benim tarzım. Bu arada şöyle buraya ayırdıklarım var. Buraya şu özel türleri bilemediğim için ayırdım. Pulvinata. Arkadaşlar pulvinata normalde don olayına dayanıklı bir bitki değil. Eğer don olursa gece biz uyurken falan onun için aldım. Ayenium dayanıklı değil. Bu ayenium dayanıklı değil. O yüzden onları aldım. Niye üstünü örtmedim? Şu yer o kadar sıcak ki inanın bastığınızda. Bu arada balkonların mermerleri de yıkanacak olmuş çiçeklerden. Çok fazla yıkayamıyorum. Şöyle olsun arkadaşlar. Bakın şurada bildiğim kadarıyla donacak bitkiler çok yok. Şu donabilir. Donmaz ama o da çok köklü, çok güzel. Donmaz diye düşünüyorum.
Böyle ne yapacağım? Bunları böyle bırakacağım arkadaşlar. Bunları denemek için böyle bıraktım. Renkleri için ve bahara çıkan arkadaşlar o kadar çeliklenmiş çıkıyor ki, o kadar güzel çıkıyor ki, o yüzden onları öyle bırakacağım. Diğerlerini de arkadaşlar şöyle ayırtıp almayan arkadaşlar oldu. Şöyle ayırtıp yine almayan arkadaşlar oldu. Şunu da bu Esma Hanım'ın, bu Esma Hanım alır. Akşam ayırdık bunları da. Onları da yine balkonda bıraktım arkadaşlar. Çünkü şey düşündüm. Kargo dedim yaparsam, sıcak ortama alırsam eğer, kargo yapıp sıcak ortama alırsam bu sefer de ne olacak? Dışarıya çıktığında sıkıntı. Dışarıya çıktığında arkadaşlar illa bir don olayı yaşamış olacak. Çünkü sıcak ortamdan karlı ortama çıkması çok daha kötü. Yani yine söylüyorum, benim yaptığım şekil usul bu. Eğer don olayı olursa bunları alacağım. Şu an don olayı yok. Ve hızla kar yağıyor. Hemen bakın şurası doldu. Hemen şurası doldu. Böyle. Şöyle balkonun içine eğildiğimde de arkadaşlar, şuraya eğildiğimde bile çok sıcak. Aslında bitkileri şuraya bile indirmiş olmam çok çok onlara faydası olurdu. Bilmiyorum, inşallah sonunda pişman olmam. Ama şu pulvinatam ve aeonium için çok pişman olurdum. Diğerleri için de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ne olur benim yaptığımı yapmayın. Ben yıllar içerisinde 6 senedir sukulent yetiştiriyorum. Kar altında kalan sukulentlerimin ölenlerin, evet ölenler oldu. Dayanmayanlar, tüylü yapraklılar hiç dayanmadı. Ama kalanlar sonrasında o kadar hızlı coştu ki, bakın benim seram olmadığı halde, seraya gitmediğim halde her yazan kişiye kargo çıkartacak kadar hızlı bitki büyüyordu ve herkes şunu söylüyordu: Fatma Hanım sizin bitkileriniz nasıl böyle çok hızlı büyüyor diyordu. Vitamin kullanıyor musunuz? Hangi vitamini kullanıyorsunuz diyenler vardı. Tabii ki bunun birçok sebebinin işte kompost olduğunu da söylüyorsak da arkadaşlar, biraz da bakım şartı. Benimkisi böyle. Kışın bazı bitkilerim güneşten, kardan, bazı bitkilerim de yazın güneşten hiçbir şekilde çekmiyorum. Ha, yazın güneşten serine aldığım bitkiler de oluyor. Mesela yatak odası camımı aldıklarım da oluyor.
Ama kışın da işte bu şekilde arkadaşlar. Yani benim usulüm bu. Mesela şu anki bulunduğum yerde tabii ki bir saksıların boyuna kadar eğildim. Sıcak. Burada oturup mesela 1 saat 2 saat oturabilirsiniz. O kadar sıcak. Çünkü bütün kalorifer tesisatı, ne kadar büyük hata. Ne kadar büyük hata. Keşke biraz daha mutfaktan geçseymiş. Şuradan geçiyor arkadaşlar. Belki de Allah-u Teala bunu ayarlamıştır. Allah'ın her işinde, insanlara yaptırdığı her işte bir iş vardır. Balkon içi sıcak olduğu için mesela şunu buraya indirdiğim anda karı eriyecektir. Yine de bir kontrol edeyim. Sağ mı selamet mi diye. Aslında şu kasadakilerden çok emin değilim. Olur mu olmaz mı? Donar mı donmaz mıdan çok emin değilim. Ama yine de bıraktım. Bu arada neyin farkında mısınız bilmiyorum. Bakın balkon içine gelen kısımların karı çözük. Bu taraftakiler şey. Çünkü ne oluyor? Bu taraf daha ısı geliyor yani. Alttan ısı geliyor buraya. Çok soğuk yok. Zaten normalde de şu anda çok soğuk yok. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Hayırlısıyla bu kışı bir atlatalım. İnşallah zarar ziyanları konuşacağız. Bundan dolayı ne olur beni linçlemek isteyenler linçlemeyin. Benimle aynı şeyi yapmak isteyenler yapmayın. Böyle derim. Neyse ben devam edeceğim. Kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar güzel yağıyor ki şu anda hava da iyi. Yani ılık. İnsanlar o yüzden hep dışarıda, çoluk çocuk parktalar. Şöyle size yakınlaştırayım. Bakın çoluk çocuklarıyla şu aşağı taraflar daha dolu olur parkın. Kar dolu olur. İnsanlar da orada çok dolu olur. Bakın kaymaya başladılar. Şu yol yukarıdan aşağıya tamamen kızak yolu yapılıyor bu esnada mahalleli tarafından. Bu konularda da çok eğlenceli bir mahalle. Ama yarın ben işe giderken kar tatili olmazsa bu mahalleden nasıl çıkacağım? Öyle bir sorun var. Şimdi şöyle bakın getirdim iç tarafa. İç tarafta kar kış demedi, hemen erimeye başladı. Çünkü iç tarafın daha sıcak olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Şöyle tabii ki evin içi gibi değil ama evin içinde çok hızlı büyümeye başladı. Mesela şunlar büyüdüler ya. 2 günde büyüdüler içeride. Kendilerini kıştan çıktıklarını zannettiler.
Şöyle arkadaşlar bakın. Aslında bunları da bir kara koymak lazım ki hafif bir kar alsınlar sera bitkilerim. Durun koyayım. Öyle size videoya devam edeyim. Bakın şunları koymadım. Şunları da koymadım. Çünkü tüylü bitkiler ne olacağı belli olmaz. Fakat geri kalanlarını koydum. Hele şu lezzeti arkadaşlar kesinlikle kızarması için soğuk görmesi lazım. Peki benim şu tür nerede? Onu göremiyorum ortalıkta. Bakın arkadaşlar bu da büyüdü. İçeriye aldığım anda büyüdü. Bu kadar hızlı büyümemesi lazım. O da büyüdü. Büyümemesi için de alacağım tedbirler nedir? Tabii ki içeriye almamak onları. Şöyle bunlara da biraz kar yağsın. Hayırlı yağsın, bereketli yağsın arkadaşlar. Ama yağsın. Çünkü biliyorsunuz kar, içtiğimiz sular kar suyundan oluyorlar. Yani dünyadaki tüm içme suları kar suyundan oluyorlar. Bu normal yağmur suyu botlarımızdan girmiyor ama kar suyu giriyor ya, kar suyu çok ince, çok ince yerlerden geçebiliyor. Toprağın altına tam süzülüyor. Yağmur suyu gibi değil. Böyle ince süzüldüğü için arkadaşlar bitkiler için, ondan sonra insanlık için kar çok önemli. Bu arada pulvinatalara da kar yağıyor. İyi ki gördüm. İyi ki pulvinataları şöyle bir alıvereyim. Hemen pulvinataları ne yapalım? Şuraya koyalım. Bunları da biraz sonra koyacağım da. Bunları da koyacağım. Dur bunları koyayım. Onları da alayım. Şöyle. Şunları ben alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çünkü benim geçmiş yıllarda tek öldürdüğüm bitkiler tüylü bitkiler, ayeniyumlar olarak ikiye ayrılıyordu. Diğerleri ölmemişti karda kışta. Şurada da şunlar kaldı. Şu kısımdakileri çıkartıp şunları da sonrasında koymak lazım. Koyacağız inşallah. Bakalım. Daha akşama kadar çok vakit var. Öbürleri nerede? Öbürleri de şurada. Tabii ki de.
Bunlar da Esra Hanım'ın. Esra Hanım, bitkilerinin halini görüyor musun? Buradan bir yaz. Rabbim seni de hayırlısıyla hastaneden çıkartsın diye inşallah bitkilerine kavuş. Yakut kolyesini buraya aldım. Onların yerine hemen erimeye başladı bakın. Yakut kolyesi balkon içinde hemen erimeye başladı. Neyse arkadaşlar, tekrar çekeceğim ben size.